Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını'nın kahramanları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yeniden aşk yaşıyor. Arkadaşlar, kamera arkası yeni görüntüleri geldi. Çiftin aşk yaşadığı yeni görüntüleri ben de görer görmez hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.